Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Önce iki kısa siyasi haber vereceğim. İkisi de önemli. Ondan sonra hükümet, daha doğrusu Cumhur İttifakı, hem AK Parti hem M H P bu İsrail tartışmasına neden girmek istemiyor? Neden bu kadar rahatsızlar? Biraz onun üzerinde duracağız. Hem iç hem dış nedenleri var. Duracağız. Ama şu iki siyasi haberi vereyim. Bir tanesi Meral Akşener İYİ Parti kurultayında aday olmayacağını açıkladı. Havlu attı bir yerde. Bütün seçim yenilgisinin İYİ Parti açısından sorumluluğunu da üstüne aldı. Yeni adaylar çıktı. Ne olacak İYİ Parti? Hangisi, yani Koray Aydın mı, Müsa- Müsavat Dervişoğlu mu? Hangisi kazanırsa ne olacak? Ne değişecek? Biraz daha ayrıntılı bir video çektim gün içinde. Arzu edenler, İYİ Parti ile ilgilenenler oraya bakabilir. İkincisi, dün duyurmuştuk size. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay'da seçimin yenilenmesi talebiyle Yüksek Seçim Kurulu'na başvurmuştu. Nedendi? Gerekçesi de üç bin üç yüz seksen dokuz ölmüş seçmeni oy kullanmış gösterildiği iddiasındaydı. Ki aradaki fark, yani AK Parti ve C H P arasındaki fark bundan daha azdı. üç bin üç yüz altmış bir idi. Fakat Yüksek Seçim Kurulu reddetti seçimin yenilenmesi kararını. Aynı şekilde Iğdır ve Ardahan seçimlerinin yenilenmesi de. Gelelim konumuza. AK Parti ve M H P, Cumhur İttifakı'nın iki çekirdek partisi, neden İsrail'in konuşulmasına bu kadar rahatsız oluyorlar? Nedir e, sebebi? Şimdi hatta Ömer Çelik bugün AK Parti sözcüsü dedi ki Cumhurbaşkanımıza yönelik bu açıklamalar dedi mesnetsiz, vicdansız, hukuksuzdur dedi. Çünkü biz her e, fırsatta dedi, her zeminde öteden beri Filistin halkını savunuyoruz, İsrail'i kınıyoruz. Doğru. <clears throat> Dışişleri Bakanlığı istatistikler yayınlıyor. Örneğin son yayınlanan istatistik Dışişleri kaynakları tarafından e, efendim İsrail verilerine göre e, Türkiye Gazze'ye en fazla insani yardım yapan ikinci ülkeymiş. Birleşik Arap Emirlikleri birinci, Türkiye ikinci, Suudi Arabistan üçüncü, Katar dört filan diye gidiyor. Ya iyi de size gelen eleştiriler, sayın yetkililer, size gelen eleştiriler, yani millet sizi Gazze'ye neden insani yardım yapmıyorsunuz diye eleştirmiyor ki. O zaten yap- yapılması gereken bir şey ya. Bunu tartışmıyoruz ki. Size gelen eleştiriler bütün dünya ayağa kalkmışken neden İsrail'le siz ticareti devam ettiriyorsunuz? Neden üstelik devlet kontrolündeki, işte Türkiye Varlık Fonu kontrolündeki şirketlerden İsrail'de askeri malzeme olarak da kullanılabilecek e, ürünler satılmaya devam ediyor? Milletin öğrenmek istediği bu. Yani işte dün de duyurmuştuk ya, Dışişleri Bakanı Fidan seçim, yerel seçim gezilerine katıldı. Gittiği her yerde Türkiye'nin Gazze için neler yaptığını filan anlattı. Ama e, Sorular başka. Sorular, ticareti neden kesmiyorsunuz? Ya yeniden Refah biraz da bu sayede Türkiye'nin üçüncü partisi haline geldi otuz bir Mart seçimlerinde. Bu yüzden e, ikinci sıraya düştü Adalet Kalkınma Partisi biraz da. Yani tamam, emeklilerin, emekçilerin içinde bulunduğu siyasi şey, özür dilerim, ekonomik sıkıntılar, siyaset onun yansıması tabii. Ekonomik sıkıntılar falan, bunları hep şey yaptık işte, kibirli davranışlar falan, ama bu da önemli bir etkendi. Şimdi yani dediğim gibi İsrail'le ticaretin devamı neden bu kadar önemli şey için, Adalet Kalkınma Partisi hükümeti için, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kabinesi için? Çünkü Dışişleri Bakanı'nın yetkisinde değil arkadaşlar, yani doğrudan Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde İsrail'le ticaretin kesilip kesilmemesi. Şimdi ilk anda akla şu gelebilir, ya işte ticaret şeyleri, bağları çok şey, işte önemli, bunları kurmak çok önem taşıyor, bunlar hemen çöpe atılamaz filan. Daha önce nasıl oldu? Daha önce İsrail'le bütün ilişkiler kesilmedi mi? Bundan daha hani hafif ağır demek istemiyorum ama daha az kriz durumunda, bakın Gazze'de otuz üç bin kişiyi geçti öldürülen e, Filistinlilerin sayısı. Bunların çoğu da kadın, çocuk, yaşlı. Değil mi? Bu kadar ağır bir kriz yaşandı mı hiç? Hayır, yaşanmadı. O zaman bütün ilişkiler kesildi ama şimdi hayır, ticaret ilişkileri devam. Şimdi dış kaynak, dış nedenler dedik ya. Dış nedenlerin tabii başında ekonomik şeyler mi geliyor acaba? Yani hani biz bütün dünyada sermaye, dış kaynaklar işte daha çok Musevilerin elinde, acaba onları kızdırır mıyız İsrail'le ticareti kesersek falan diye bir şey var mı? Ya da insanın aklına yine şey geliyor. dört yıl aradan sonra ilk defa, hem de gider ayak diyebileceğimiz bir şekilde, çünkü Donald Trump geliyor Amerika'da, o görülüyor bu yüksek ihtimalle. Yani Biden davet etti sonunda Cumhurbaşkanımızı. Cumhurbaşkanımız da sekiz dokuz Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde, dokuz Mayıs'ta Beyaz Saray'da Joe Biden tarafından ağırlanması bekleniyor. Acaba yani şimdi tamam söyleyeceğimizi söylüyoruz, tepkimizi koyuyoruz da yani şimdi bir de üstümüze sıçratmayalım. Kendi gündemimiz var, işte savunma sanayi şeyleri var. Efendime söyleyeyim bu F on altılar var. Başka e, projeler var. Efendime söyleyeyim e, yabancı sermaye akışına ihtiyacımız var filan. Şimdi bir de bunu çıkarmayalım başımıza mı deniyor? Bilmiyorum. Yani bunları biz soramıyoruz ki kendilerine, bizi yanlarına yaklaştırmıyorlar ki e, gerçekten soru sorabilecek gazetecileri, kusura bakmasınlar. Yani yandaş basındaki emekçi arkadaşlarımızı burada şey yapıyor değilim. Hakikaten e, onları kınıyor filan değilim. Ama yani baksanıza basın toplantılarına bile artık akreditasyonla geliyor. Basın toplantısı ya. Şey değil bu. Yani böyle özel mülakat filan değil. Her neyse. Yani geçecektir. Bütün bunlar geçecektir. Bakın çok güzel bir şey Ee, çok enteresan bir ayrıntı vardı bugün. Bülent Mumay gazeteci arkadaşımız o hatırlattı, sonra başka arkadaşlar da hatırlattı. Sabah gazetesi ve Hürriyet gazetesi bugün Erdoğan'sız çıktı. Birinci sayfada hani Erdoğan tatilde Marmaris'e gitti falan, böyle bir şey bile yok. Vesikalık fotoğraf da yok. Ama mesela Sabah'ta Yavuz Donat e, meslek büyüğümüz yapmış. Özgür Özel'le olan bir mülakat var. Yani orada da e, şeyi çıkarmışlar. Biz makama saygıyı e, saygıda kusur etmeyiz diye. Yine Erdoğan gizli manşet. Ama e, esas oradaki şey tabii e, hani acaba İmamoğlu'yla Özgür Özel, Mansur Yavaş arasında ihtilaf çıkar mı? Özgür Özel de gayet güzel konuşmuş işte. İki tane forvetimiz var. Onlardan biri atacaktır golü diye. Şimdi neyse, detaya girmeyelim. Ama bütün bunlar birbiriyle ne oluyor? Bağlantılanıyor. Birbiriyle bağlantılanıyor. İç nedenlere de gelelim. Bakın e, şuradan okuyayım da hani yanlış bir şey yapmayayım. Şimdi gazeteci Metin Cihan ortaya attı. Ee, dedi ki e, İsrail'in dev tarım şirketi Hayfa, bunun dedi Türkiye'deki ayağı Agrosel şirketi, bu da dedi Milliyetçi Hareket Partisi'nin Antalya Milletvekili Hilmi Durgun'a ait. Hilmi Durgun ne yaptı? Hilmi Durgun da bir açıklama yaptı. Hilmi Durgun e, dedi ki e, efendim biz e, şey yapıyoruz, tohum değil ama bizim işimiz gübre. Evet, İsrail'le gübre alışverişimiz var, devam ediyor. E bu milli görevdir dedi ya, biz Türk tarımına e, faydalı olmaya çalışıyoruz dedi. Zannedersiniz İsrail'den başka ithalat yapacak şey yoktu, bulamadı Antalya Milletvekili Hilmi Durgun, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendisi çok e, hakikaten böyle cengaver bir arkadaş. Çünkü kendisini daha önce şuradan e, tanıyoruz. E, sosyal medya hesabından konuşmuş Hilmi Durgun. Devletim istesin, milletim destek versin, şartlar da öyle gerektirsin. Şayet Gazze'deki çocuklara kol kanat germek, füzeye karşı sapan taşıyla insanlık mevzisine girmek için yola revan olmazsam namerdim demiş. Şimdi yola revan olmuş meğer İsrail'e çok defa gitmiş gelmiş, ticareti de bozulsun istemiyor. Bunu da bir milli görev şeyine sokuyor, sınıfına sokuyor ee, Hilmi Durgun. Şimdi burada e, bir başka boyutuna geliyoruz işin arkadaşlar. Yusuf Kaplan. Yusuf Kaplan kim? Yusuf Kaplan Yeni Şafak yazarı. AK Parti'nin ideologlarından, yani böyle hakikaten işin e, teorisini yapan isimlerden. Hani Cumhurbaşkanlığın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a metin desteği falan verdiği de söyleniyor. Şimdi bugün çok enteresan bir yazı yazdım. Ee, Yazının başlığı uzunca bir başlık. Sistemi dönüştürmek için çıktık yola ama sistem tarafından dönüştürüldük sonunda. Kafiyeli. Neden peki diye sormuş. Ee, şöyle de bir cevap vermiş. Bakın, mücahit olarak yola çıktık. Sonra sırasıyla evvela müteahhit olduk. Ardından da her şeye müsait. Sistemi dönüştürmek değil, yıkmamız gerekiyordu. Putları değiştirmek değil, yıkmaya soyunmalıydık. Yani e, Erdoğan'ı eleştiriyor. Diyor ki niye sistemi yıkmadın? Niye diyor putların yerini, putları değiştirdin, e, onları yıkmak yerine diyor. Bayağı radikal bir tutum. Şu sözleri var ya, şu sözleri herhangi mesela Cumhuriyet Gazetesi'nde bir gün Evrensel Gazetesi'nde herhangi bir yazar yazsaydı şu anda savcılar kendilerini de göstermek için, bazı savcılar, hepsini tenzih ediyorum yani öyle bir şey yok. Ee, bazıları kuyruğa girerdi dava açmak için. Adam diyor ki sistemi yıkmamız gerekiyordu. Siz dönüştürdünüz. Yani yeniden ürettiniz sistemi diyor. Şimdi bu şey laf biliniyordu daha önceden de. İşte mücahittiler, müteahhit oldular diye. Yani bu inşaat sektörüyle, inşaat sektörü nedir? Bir anlamda Erdoğan'ın e, ya da AK Parti iktidarı döneminde kullanılan şekliyle toprağı altına dönüştürme büyüsü değil mi? Yani toprağı altına dönüştürüyoruz. Şimdi tamam mücahittik, müteahhit olduk diyor ama şu ağır bir laf. Yusuf Kaplan'ın ardından her şeye müsait olduk diyor. İşte İsrail'i niye konuşmak istemiyorlar e, diyoruz ya. Hani AK Parti'de, M H P'de niye konuşmak istemiyorlar İsrail'i? İşte biraz da bu yüzden arkadaşlar. Biraz da bu yüzden artık yani her şeye müsait. İktidarı korumak için ne gerekiyorsa bu yapılıyor. Yani öyle ilkeler, bilmem şunlar bunlar, işte biz ne kadar Müslümanız, ne kadar Batı'ya karşıyız, ne kadar şuyuz, ne kadar buyuz gitmiş. Her şeye müsait hale geldiniz diyor Yusuf Kaplan. AK Parti'nin ideologlarından radikal bir görüş savunuyor. Radikal İslamcı bir görüş savunuyor. Bizim diyor putları değiştirmemiz değil, yıkmamız lazımdı diyor. Bunu yapmamız lazımdı, yapamadık diyor. Tabii e, bu pilav daha çok su kaldıracak. Böyle görülüyor. Böyle görülüyor. Ama e, bu İsrail meselesi şey, son e, şununla bitireyim. Hani her şeyin öncüsü biziz diyorlar ya. Uluslararası Adalet Divanı'na e, kim açtı davayı İsrail'e soykırım e, iddialarının soruşturulması gerekçesiyle kim açtı davayı? Türkiye mi açtı? Hayır. Peki herhangi bir Müslüman ülke mi açtı? Hayır. Onlar İsrail'le ticaretten çok memnunlar. Birleşik Arap Emirlikleri falan bayağı güzel ticaret yapıyorlar İsrail'le.
Kim açtı? Güney Afrika Cumhuriyeti. Zamanında ırkçılıktan çok çekmiş, apartheid ırkçılık rejimi İsrail tarafından desteklenmiş Güney Afrika Cumhuriyeti açtı. Peki bugün e, yine Uluslararası Adalet Divanı'nda bir dava daha açıldı. <clears throat> Özür dilerim. Kime karşı açıldı? Almanya'ya karşı açıldı. Hani biz şu aralar Almanya'dan Eurofighter uçağı da almak istiyoruz ya. E, Almanya Devlet Başkanı da gelecekmiş yakında Türkiye'ye filan. E, şeyi unuttuk değil mi? Solingen'de e, bir Türk ailesi daha öldürüldü otuz küsur yıldan sonra. Bu sefer Bulgaristan Türküydü onlar. Ha, çıt çıkartan oldu mu? Duydunuz mu? Hayır. Duymadınız. Çünkü şu ara uygun değil. Artık her şeye müsaitiz. Şu ara uygun değil. Ee, Almanya'ya karşı davayı kim açtı? İsrail'e silah satıyorsunuz ve siz de suça ortak oluyorsunuz diye. Nikaragua açtı. Yani orada da ne Türkiye bu işe öncülük etti, ne hani herhangi bir Müslüman ülke. Yani siz Filistinleri öldürmek için silah sağlıyorsunuz İsrail'e diye Almanya'ya e, dava açan ülke, suçlamada bulunan ülke Nikaragua oldu arkadaşlar. Hani bunu da bir aklınızın bir kenarında bulunsun. Öyle insani yardım yapıyoruz. Çok güzel. Yapacaksınız tabii insani yardım Filistinlere. Yapmayacak mısınız? Bu mu yani? Size sorulan soru bu değil. Değerli yetkililer, size sorulan soru İsrail'le ticaret, özellikle askeri malzeme olarak kullanılabilecek ticaret neden devam ediyor? Yeniden Refah'ın da diğer muhalefet partilerinin de sizlere sorusu bu. Hatta AK Parti içindeki vicdanı daha ağır basan kişilerin de sorduğu soru bu. Ha buna bir cevap verecekseniz memnuniyetle bunu da haber yaparız. Değil mi? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.